Günaydın arkadaşlar. Bugün güzel bir uygulama yapacağız motorumuzun içine. Aracımıza bir adet Cusco gergi kulesi aldık demek isterdim ama daha güzeli oldu. Gergi kulesini custom olarak yaptırdık arkadaşlar. Nissan Altima'lar için ve R32 Skyline Cusco marka gergi kulesinin birebir kopyasını yaptık. Bunu bugün aracımıza montajlayacağız. Bunu projelendirirken profesyonel olmaya çalıştık ve kaliteli malzeme ve kaliteli işçilik yapan ustalara götürdük arkadaşlar. Öyle dandik bir işçilik yapmadık bunda. Bu kule gergimizde nasıl bir işlem yaptık arkadaşlar, onları da göstereyim. Şu yan kısımlarına biz argon kaynak yaptırdık. Kafa bağlantılarımız lazer kesim yaptırdık bunları. 8 mm soğuk çekme lama demiri kullandık arkadaşlar bunda. Kilitli somunlarımız var. Şunlar kilitli somunlar. Ağırlık olarak şu an 3.3 kilo. Farkındayım, biraz ağır oldu ama kalite bakımından gayet iyi oldu. Ondan sonra boyasını statik boya yaptırdık. Rengini daha sonra şuradaki renge çevirebilirim. Şu turkuaz renge çevirebilirim. Şimdilik bu şekilde takacağım. Çünkü motorun içinde biraz daha mavi olmasını seviyorum. Ama kırmızı da çok güzel. Kırmızı renk de çok hoş. Bundan 5 takım yaptırdık arkadaşlar. Ayrıca Nissan Laurel Altima Türkiye sticker'ımızı da bastırdık. Şöyle arka camdan göstereyim. Laurel Altima Türkiye diye böyle sticker'ımızı yaptırdık arkadaşlar. Bunu da buluşmalarda sizlere temin edeceğim. Veya uzakta olan arkadaşlar varsa onlara kargo yoluyla göndereceğim. Şimdi takım işlemimize geçelim arkadaşlar. Çevreyi de göstereyim size. Burası Bağcılar'da Azerbaycan Dostluk Parkı. Yani Bağcılar Belediyesi çalışıyor. Güzel bir mekan. Ben buranın otoparkına geldim. Ayrıca buranın otoparkı da ücretsiz. Gelip insanlar aracını koyabiliyor. Çok da rahat yani, öyle kalabalık bir şey de yok hani. Rahat bir şekilde insanlar araçlarını buraya koyabiliyor. Ücretsiz olması güzel bir şey ama yakında onu da ücretlendirirler diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi takım işlemimize geçelim bakalım. Çantamızı alalım. Şöyle bakalım, tahminimce kule kafaları 14 milimetre idi diye tahmin ediyorum veya 17 milimetre olabilir. Evet, 14 milim lokma ile bu işi halledeceğiz. Aracı kaldırmadık, herhangi bir şey yapmadık. Zaten amortisörler basıyor. Direkt şu ara kolu da almadan da takabilirim.
Şöyle uzatabiliriz biraz. Torkunu kırıyoruz. Vallahi buraya yakın olsam keşke her gün yürüyüşe gelirim buraya da. Buraya da yürümek her gün 15 dakika. Gelemiyoruz yani. Araç otoparkta duruyor. Sürekli gelemiyorum. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı biz sabah vakit bulduk. Böyle geldik. Evet. Şimdi şunu bir sıkalım. Yerinden oynamasın. Bunları tam ortalayalım arkadaşlar. Boyama yapmadık bunlara. Bir de başları boyanabilirdi. Siyah boya vardı aslında. Bir de sonrakine boyarım ya. Sonrakine bunu da boyayacağımız zaman onu da boyarız. Şimdi kafa başlarını takıyorum. Evet, 17'lik anahtar. 17 lokmamı bulamadığım için lokmayla sıkamayacağız. Anahtarla sıkacağız. 17 lokma neredesin? Kim bilir nerededir şimdi ya. Vallahi hep kayıp, hep kayıp, hep kayıp. Evet, şimdi sağlamlaştırdık. Bunun yeri zaten sabit, oynamıyor. Şimdi bir tarafı sabit tutalım. Bunun pulu vardı. Pulunu da takmam lazım. Bak bunların pullarına kadar yaptırdık arkadaşlar. Pullarına kadar yapıldı. Pulunu da takıyorum. Kilitli somun bunlar. İşimizi daha da sağlamlaştırdık. Vallahi güzel bir video çekmek isterdim ama şu an yani biraz daha operasyonel durumunu çekiyorum olayın. Güzel bir kule gergisini anlatıp böyle sizlere yorum yapmak isterdim. Zamanım kısıtlı. Sabah geldim ve tekrardan işe geçiş yapacağız. İşe gideceğim. O yüzden şimdi bunu bağlayıp aracımızı tekrar otoparka çekeceğiz.
Ölümüne sıktım ya. Vallahi ölümüne sıktım. Şimdi Altima'da şöyle bir sorun olabilir mi? Onu denememiz lazım. Buraya karbüratör geliyor. Ama karbüratör aşağıda mı kalıyor? Yukarıda mı kalıyor? Karbüratörü denememiz lazım. Yani şu karbüratörü belki çarpabilir ama o da bir nebze ihtimal. C20 motorda bir deneyeceğiz. Ben de M manifolduna çarpar diye düşünüyordum ama o kadar değilmiş. Gözümde büyüttüğüm kadar yüksek değilmiş manifold. Evet. Evet arkadaşlar, uygulamamızı başarıyla tamamladık. Şimdi bunu virajlarda deneme zamanı. Ama tabii ki de şimdi değil. Şimdi aracımızı garaja park edeceğiz. Daha sonraki sürüşlerimizde kule gergisini test etmiş olacağız arkadaşlar. Kule gergilerinin amacı nedir arkadaşlar? Kule gergilerinin amacı özellikle sert girilen virajlarda amortisör kulelerinde meydana gelen esnemeleri minimum düzeye indirmektir. Viraj alırken amortisör kuleleri normalde esniyordur ve bu bir miktar çekiş kaybına yol açıyor arkadaşlar. Viraj alımı sırasında enerji gücü yüklendiği tek bir kuleden alıp diğer kuleye iletmek suretiyle paylaşır. Bu jantları yere paralel tutmaya, o da lastiklerin yere daha iyi temas etmesine yardımcı olur. Sonuçta viraj sırasında çekiş ve yol tutuşu iyileşir arkadaşlar. Ufak da bir teknik bilgi vermiş oldum. Kule gergisinin bu şekilde bir aracın sürüşünde iyileştirme yaptığını. Bakalım bunu sürüşlerimizde biz de göreceğiz. Çok fazla yüksek hızlara çıkmıyoruz ama olsun, yine de hem görsel açısından hem de bir nebze aracı iyileştirme açısından bir katkı sağladık. Şimdi bunun üretimini yaptık. 5 takım ürettik bundan. Diğer arkadaşların da bulamayacak olan, yani yurt dışından Getirmeye kalksanız bu 250 doların üzerinde, gümrük vergisi vesaire ıvır zıvırı da var. 250 doların üzerinde bir fiyata gelir ve birebir Cusco ile aynısını yaptık arkadaşlar. Bu arada Cefiro Türkiye Instagram sayfasını da takip edebilirsiniz. Orada yenilikleri ve yeni aldığım parçaları da paylaşıyorum. Şimdi virajlarda deneyeceğim. Virajlarda nasıl bir karakteristik gösteriyor, onu denemem lazım. O da sonraki videolarımızda artık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım uygulamamı beğenmişsinizdir. Hoşça kalın arkadaşlar.